Müslümanın boşa gider bir işi yoktur. Hiçbir işi boşa gitmez. Tuvalet ki mikrofonun önünde örneklendirilmesi bile abes bir iş. O ki sevaba dönüşüyor. Ya tatlı bir söz, küçük bir hediye, narin bir dua, bir Allah razı olsun, bir teşekkür ederim. Nasıl boşa gider ya? Tuvaletin boşa gitmediği bir dünyada bir hasta ziyareti boşa gider. Tabi hasta ziyaretinde demliğin biri gelip biri gidiyorsa sen kahveye gitmişsin, hasta ziyaretine gitmemişsin ki. Kahvehaneye gitmişsin. Senin peygamberin gittiği hasta ziyaretinde aleyhissalatu vesselam eve meşguliyet vermemek için hastaları ayakta ziyaret etmiş. Kimse ona bir şey ikram etmesin diye. Sen önceden haber ediyorsun, ziyarete geleceğiz, çaylar konuyor, pastaneden pastalar gidiyor, orada kanser hastası tedavi oluyor. Dağlar kadar fark var aramızda. Vadiler açılmış aramızda. O mutluluk vermek için gitmiş. Ya peygamber ki ziyaretime geldi, ölürsem öleyim bu hastalıktan dedirtmek için gitmiş. Sen çay içmek için gidiyorsun. Hem gerek yok koymasanız da olur deyince çok açık olmuş, biraz daha koyu ol diyor, koyu koy bu çayı diyorsun gelince çay. Güya istemiyordun ama. Alan da razı, veren de razı deme bana sakın. Alan da battı, veren de battı derim ben de o zaman. Hiçbir işimiz Allah katında boş değil, çünkü her işimizi görüyor. Her işimizi denetlettiriyor. Yatak odasında bizi boş bırakmayan Allah, tuvalette, banyoda boş bırakmayan Allah, bir mümine mutluluk kazandıracağımız bir işte boş bırakar mı? Vallahi bırakmaz. Bırakmaz. Aksi takdirde sadece namazlara dayanarak, sadece oruçlara dayanarak, insanlık üzerine yaptığımız şeylerden ek sevaplar kazanmadan ahirete gidersek, kıldığımız namazlar başımızın belası olabilir. Tadil erkan nerede? Huşu nerede? Kaç kere Subhanallah dediğin hiçbirini hatırlıyor musun sağlam? Bazen 25 defa Subhanallah, Subhanrabbel Ala diyorsun, hala haberin yok. Dalmış gitmişsin. Secdede bile dünya işleri düşünüyorsun. Hangi namazda gideceksin Allah'ın huzuruna? Kim bilir abdestte ayağını yıkamayı unuttun, haberin yok. Allah'ın rahmetine, affına dayanıldığında bir işe yarar namazlarımız var. O da eğer hep kılındıysa tabi. Harcı borcu yoksa. Kardeşlerim, sadece insan olduğumuz için, yani Rabbimiz bizi elleri ayakları etten kemikten böyle bir insan yarattığı için, yaptığımız işler, ağlayan çocuğa ağlama dediğimiz için, bu çocuk mutlu olsun, bu kızcağız mutlu olsun deyip bir şeyler yaptığımız için biriktirdiklerimiz boşa gitmez demek bile doğru değil. Çok işe yarar şeylerdir bunlar. Evet, biz hayatı o hale getirdik ki her şeyi parayla ölçüyoruz. Neredeyse adama kaç yaşındasın denecek yerde kaç parasın denecek yani. O kadar olduk. Kaç parasın? Ya kaç yaşındasın yani diyecek. Para, para, para. Din, dinar, her şey karıştı birbirine. Dolayısıyla parayla ilgili olmadığına göre de kıymeti yoktur zannediyoruz ama Allah dolar saymıyor. Allah yürek sayıyor. Gözlerden fışkıran bereketi sayıyor.